Öğle haber kuşağında yeniden sizlerle birlikteyiz. İlk haberimiz konut sektörüne ilişkin gelen bir veriyle. Konut satışları Şubat ayında beklentileri aştı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Şubat ayında konut satışlarının yüzde on beş artarak doksan beş bin yirmi bir adet olarak gerçekleştiğini açıkladı. İpotekli konut satışları ise yıllık bazda yüzde elli üç nokta altı artarak önemli bir artış kaydetti.
Konut satışları Şubat ayında beklentileri aştı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Şubat ayında konut satışlarının yüzde on beş artarak doksan beş bin yirmi bir olarak gerçekleştiğini açıkladı. Açıklanan verilere göre İstanbul on yedi bin altı yüz doksan konut satışıyla en yüksek paya sahip oldu. Satış sayılarına göre İstanbul'u on bir bin altmış üç konut satışıyla Ankara ve beş bin sekiz yüz elli konut satışıyla İzmir izledi. Konut satışı sayısının düşük olduğu iller sırasıyla altı konutla Hakkari ve Ardahan, yirmi dokuz konutla Bayburt oldu. İpotekli konut satışları ise yıllık bazda yüzde elli üç nokta altı artarak önemli bir artış kaydetti ve otuz altı bin dokuz yüz elli ikiye ulaştı. Böylece konut satışları içinde konut kredili satışlarının oranı yüzde otuz sekiz nokta dokuz oldu. İki aylık dönemde toplam konut satışları yüzde altı nokta dört, ipotekli konut satışları yüzde yirmi beş arttı. Yabancılara konut satışları ise Şubat'ta yıllık yüzde yirmi yedi nokta sekiz artışla bin üç yüz altmış dokuz olarak gerçekleşti.
Ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu üyesi Haluk Sur, beklentilerin üzerinde gelen konut satışlarının nedenlerini Bloomberg H T'ye anlattı. Şimdi o özel röportajı hep beraber izleyelim.
Hiç sürpriz değil. Ee, Türkiye'de zaten devam ede gelen büyük bir kentsel dönüşüm projesi var. Bu kapsamda artan hızlı bir nüfus ve e, kentleşme oranının giderek artıyor oluşu ve iç göçün devam ediyor oluşu sonucunda temel parametreleri itibariyle e, konut sektörü bütün hayatiyetini e, idame ettiriyor, sürdürüyor. E, geçen sene aynı aylarda Türkiye'nin içinden geçtiği olağanüstü şartlardan ötürü e, aslında bu rakamlar yüzde sekiz küçülmeyi gösteriyordu. Ama yıl sonunda yine iki bin on dört sonunda iki bin on üç rakamlarını yakalayıp geçmişti konut satışları. Onca yaşanan sıkıntıya rağmen şu tek, sektörün kendi içindeki temel dinamikleri e, bu sürecin hızlı seyretmesine yol açmıştı. Bu sene de yine yüzde on beşlik bir artış gözlemliyoruz. Birinci el konut satışlarında bu artış yüzde yediler nispetinde. Daha güzeli düşen faiz oranları ortamında e, ipotekli konut e, satışlarının, kredili konut satışlarının e, oranında büyük bir artış var. Geçen senenin aynı ayına göre yaklaşık yüzde elli dörtlük bir artış ve bu yıl itibariyle Şubat ayındaki doksan beş bini aşan birinci ve ikinci el konutları da kapsayan satış rakamı içindeki ipotekli konut satışlarının payı da yüzde otuz beşler nispetinde. Bu şunu gösteriyor. E, talep hala hızlı. E, Türkiye bir e, genel seçim satı mailine girmesine rağmen e, hala büyük bir tempoyla konut sektörü e, artışını ve büyümesini sürdürüyor. E, kaldı ki önümüzdeki iki ay, üç ay Türkiye'de seçim e, ortamının e, giderek e, kızışacağı ve e, bu yüzden de alım tarafı, talep tarafının e, duralım, görelim, bekleyelim moduna girmesi beklenen aylar olmasına rağmen böyle olmadı. O iç dinamikleri itibariyle, temel parametreleri itibariyle konut sektörü büyümesini sürdürdü. Sürpriz değil. Aslında Türkiye'de bizim hesaplarımıza göre on beş yılda on beş milyon konut yapılması halinde, yani yılda bir milyon yeni konuttan bahsediyorum. Bu bahsi geçen rakamlar hep birinci ve ikinci eli birlikte kapsayan rakamlar. E, bu anlamda e, kentsel dönüşümün başarılabilmesi, kentsel dönüşümün dışında e, nüfus artışından doğacak bir konut açığının yol açılmaması ve iç göçün doğru yönetilmesi için bizim zaten senede bir milyon konutu, yeni konutu yapmamız farklı segmentlerde, farklı alım güçlerine göre, farklı yerlerde ve bunu halkımızın istifadesine, tüketicinin istifadesine sunmamız lazım. E, bu gözle bakınca aslında ikinci el konutları da dikkate aldığımızda Türkiye'de yılda bir buçuk milyon ila iki milyon konutun satılması hiç hayal değil. Geçen sene, evvel seneyi bir milyon yüz elli yedi bin konutla kapatmıştık. iki bin on dört sonunu bir milyon yüz altmış beş bin konutla kapattık. Ben bu senenin de yine benzer şekilde bir milyonu aşan, hatta bir nokta iki milyonu aşan adette konut satışı da kapanacağını ümit ediyorum. E, seçimlerden sonra bu sürecin daha da hızlanacağına inanıyorum. Haziran sonrası. Daha da güzel bir şey, e, giderek e, artan bir e, yabancı satışı var. E, yıllık ay, aylık bazda artık bin beş yüz ila iki bin lira arasında. Şubat ayında gene bin dört yüz gibi rakamla kapattı yabancı satışı. Yani yıllık bazda yirmi binden aşağı düşmeyen ve giderek artacak olan, ki bunun bize işaret ettiği rakam dört buçuk beş milyar dolar doğrudan dış gayrimenkul yatırım sermayesinin Türkiye'ye girişidir. Bütün bunların hepsini üst üste koyduğumuzda piyasa canlı, dinamik ve e, büyümesini giderek sürdürüyor. Genel baktığımızda az önce bahsettiğim temel parametrelere dikkate aldığımızda sürpriz olan hiçbir şey yok.
Peki Haluk Bey, bu veriler ışığında baktığımız zaman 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 kamuoyunda konutta balon var mı yok mu sorusuna e, siz e, nasıl yorumluyorsunuz?
Konutta balon var mı sorusu çok akla gelen bir soru. E, fiyat balonundan burada bahsediliyor ama dönüp baktığımız zaman e, getiri oranları, fiyat getiri oranları, fiyat e, gelir oranlarına baktığımızda Türkiye'de son beş yıl içinde hiçbir dalgalanma görmüyoruz. Tam tersine e, artış rakamları, e, satış rakamlarındaki artışlar, maliyetlerdeki artışlar, enflasyon oranlarını hepsini dikkate aldığımızda ya da enflasyondan arındırıp Fiyat artışlarını ve e, enflasyon rakamlarını dikkate alıp e, irdelediğimizde e, bir dalgalanmaya şahit olmuyoruz. Bir volatilite, uçuculuk söz konusu değil sektörde. Bu anlamda bugün itibariyle Türkiye'de fiyat balonu vardır demek e, mümkün değil. Ama şu risk olabilir mi? E, belli bölgelerde, belli segmentler için yapılacak olan, geliştirilecek olan projeler ve buradaki yığılmalar bir e, balon riski oluşturabilir mi? Bugün itibariyle olmamakla birlikte dikkatli olunmazsa dünyanın başka yerlerinde rastlandığı gibi olabilir. Ama bugün böyle bir şey var diyemeyiz, yok.
Evet, arkadaşımız Burak Karagöz'ün özel röportajını izledik. Şimdiki açıklamada ünlü yatırımcı George